Evet, Aras Bey ile beraberiz. Aras Bey bize yeni motosikletimizi teslim ediyor. Teslim ederken de biz de rodajı nasıl yapacağımızı kendisine soruyoruz.
Evet.
O arada da koltukların içinde
Evet. Yine son bir kontrol edelim.
herhangi bir eksiklik var mı diye kontrolleri yapılıyor.
Havadanlığımız vesaire yerinde mi? Evet. Havadanlıklar da bazen kafa karıştırıyor olabiliyor. Yani yıldız görünüyor burada ama bu anahtarın diğer tarafında da Torx da mevcut.
Ha vay.
Evet, Torx anahtar.
Ha bu çıkıyor, diğer tarafı takılıyor. Okey, anladım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada bir 14 anahtar var. 10 anahtar var. 14 anahtarımız aynalar içindir. Araziye girdiğimizde sökelim diye. Burası offroad için. Aynı şekilde arkadaki Torx anahtarı da ön cam ve yine aslında deponun diğer grenaj kısımlarını da sökebiliyor. Ama asıl ana fikir zaten ön camı sökmek arazide.
Sökebiliyoruz.
Onun için var bu anahtar burada.
Bu arada şu bağlantılar koltuk ısıtma bağlantıları.
Evet, sele ısıtmamızın bağlantıları orada.
Evet.
Aynı şekilde. Bu sesi duyuyoruz muhakkak, çıt sesini.
Alça. Çıt çıt.
Evet.
Yüksekteydi, alça aldı.
Evet, alçağa aldık.
Teşekkür ederim.
Rodaj şöyle önemli aslında. Yani aynı motoru uzun süre kullanacak kullanıcılar için. Yani 40.000 kilometre, 50.000 kilometre, 30.000 kilometre.
Ben rahat 50 yaparım bununla.
Evet.
O yüzden önemli abi.
Rodaj hala var. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Herkes gülüyor ama. <laughs>
Yani bununla ilgili inanmadı.
Ya arkadaşlar gerçekten kimse...
Söz verdim. 2 sene satmayacağım dedim yani.
Tamam iki yıl bineceğim, söz veriyorum. <laughs>
2016'da fabrikayı ziyaret etmiş bir çalışan olarak söylüyorum tabii ki. Rodajla ilgili çok şehir efsanesi var. Rodaj yağı diye bir şey yok. Yani normal burada yağ değiştirmede konan BMW'nin kendi yağını da aynı şekilde motoru ilk birleştirdiklerine koyuyorlar. Daha farklı bir yağ yok üzerinde.
Vay.
Evet. Onu bir netleştireyim.
Netleştirelim, eyvallah.
<laughs> O şehir efsanesi bitsin artık.
Abi rodajla ilgili çok fazla efsane var.
Rodaj. Çok var.
O yüzden hani birinci ağızdan en doğru şekilde öğrenelim.
Evet. Evet.
Sıfır motorumuzun rodajını nasıl yapacağız bilelim, siz bana doğruyu anlatın.
Evet. Yani özellikle ilk 150-200 kilometre boyunca aslında çok yüksek devirlere çıkılmasını istemiyor BMW. Yani 5000-6000 devir bandı aralığında kullanıp ondan sonra kademeli olarak deviri 1000 kilometre yapacaksanız rodajı arttırabilirsiniz. Bunda en önemli şeylerden bir tanesi, yani son süratte gidecekseniz, yani otoban yolculuğu yapacaksanız, yani 150 üzeri süratlerde gidecekseniz motor kendi kendine devirlensin. Yani her vitesi sonuna kadar bitirerek işte 200'e çıkmak yerine hani 150-140 gibi 6. vites attıktan sonra kendisi yavaş yavaş devirlensin. Yani 5. vitesin sonunu gördürtmeyin, örnek veriyorum, ya da 4'ün sonunu. Bunlar yavaş yavaş yapılacak olan şeyler kademeli olarak 100 km, 200 km. Tabii kitapçıkta da söylediği gibi kitapçıkta da rodaj başlığı var. Bol virajlı dağ yollarında bol bol vites değiştirerek yapın diyor BMW.
Bu çok önemli. Yani otobanda yapmayın diyor.
Gaz açayım gideyim yok.
Yok. Yok. Evet.
Sürekli yatayım kalkayım. Gaz açayım kapatayım.
Evet, yani bütün vitesleri görsün.
Gaz açayım kapatayım.
Evet, gaz aç, gaz kapa. Sürekli devirli olsun. Ve tabii trafik de önemli bunda. Yani arada trafiğe de girin. Yani o fan açık bir çalışıp soğusun motosiklet. Yani zaten hava sıcak şu an, o ayrı. Ama o otoban sürüşünde de onu siz fark etmeyebilirsiniz. Yani çıktıktan sonra zaten boxer motor olduğu için sürekli soğuyor. Ama yani baştan bir endişe edecek bir şey varsa onu en azından zaten trafikte görün. Yani o radyatör bir çalışıp soğusun yani motor devamlı. 500 kilometreden sonra birazcık daha rahat davranabilirsiniz motora karşı. Yani o kadar çok üzerinde tempoyu arttırabilirsiniz.
Tempoyu arttırabiliriz.
Sonrasında zaten 1000 kilometreye geçmeden rodajda 10.000 bakımı gibi aslında çok birbirine benzer. İlave olarak bir de diferansiyel yağ değişecek. Yani motor yağ filtresi değişiyor ve diferansiyel yağ değişiyor. Çünkü orada da aşınan parça var. Oranın da bir alışması gerekiyor. O yüzden oradaki yağ da değişiyor. Ondan sonra bir daha 2 yıl veya 20.000 kilometrede bir değişecek o. 10.000 bakımında bir daha değişmiyor.
Tamam.
Rodaj başlığı böyle.
Bu kadar mıydı? <laughs> Ben çok uzun uzun anlatırsın diye düşündüm ama <laughs> 5 dakikada bitirdin.
Evet. <laughs> Yok, hayır. Hayır, hayır. Hayır.
Peki çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Yani benim anladığım dağ yollarına Şiledar'la haydi gidiyoruz demektir.
Evet. Evet. Bol bol virajlı dağ yollarında bütün vitesleri aşağı yukarı kullanarak, gaz açıp gaz kapatarak, hızlanıp yavaşlayarak o parçaların iyice birbirine alışması gerekiyor. Yani rodaja geldiğinde bakmaya çalışırız. İndirebilirsem seni <laughs> atölyeye.
<laughs>
Yani tapadan gerçekten şey çıkıyor, talaş çıkıyor. Evet, evet, hala çıkıyor yani.
Talaş çıkıyor vay.
Bu biten bir şey değil.
Vay.
Rodaj hep olacak. Dolayısıyla o yağ parçalar ne kadar birbirine iyi alışırsa o kadar rodaj verimli geçmiştir diyebilirsiniz.
Bir Alman arkadaşla yolda karşılaştık. İşte benim GS'de o zaman 28 binde falandı. O dedi sen daha rodajı bitirmemişsin. Niye dedim? Boxer motorun rodajı 100 binde biter dedi.
Yani bu eski hava soğutmalılar için çok konuşulan bir şeydi. Yani yağda yakıyordu o motorlar. Hava yağ soğutmalı. Yani hem eski çift egzantrikler hem tek egzantrikler hava yağ soğutmalı olan motorlar için böyle bir şehir efsanesi var ama ben aracın kompresyonu bittiği için bunu söylediklerini <laughs> düşünüyorum.
<laughs>
Artık 50 binden sonra kaçırmaya başlıyor diye de olabilir yani.
Değil mi abi? Evet, evet.
Evet, yani yağ yakması hani azaldığını söylerler hep.
Kesinlikle.
50-60 bin ama benim 80 binde çift egzantriğim de vardı. Yağ yakıyordu devirli kullanıldığında. Yani ben 6000 kilometrede 1 litre eklediğimi biliyorum, 1,5 litre.
Oo, o kadar.
Tabii tabii. Yani ama bu tabii yani mesela yurt dışı seyahatidir, virajlı olan işte Alpler gibi düşünebilirsiniz yani. Romanya'daydı. Orada yani Romanya dönüşü 1,5 litre eklemiştim depoya.
Vay arkadaş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Estağfurullah.
Şöyle bizim ekip şöyle bir toplaşın.
Diyeceğim bir ilk marş yapmayalım ya. <laughs> İlk marş.
İlk baş yaparız tabii ya. Arkadaş da böyle çok yakışıklı, bu sabit ledlere de bayılıyorum abi ya.
Son ledler.
Vallahi işte <laughs> böyle hep birlikte motosikleti satın almaya geldik, teslim almaya geldik.
Akşam pazarı son ledler.
Aras Bey de bize güzel bilgiler verdi sağ olsun. Hem rodaj bakımı ile ilgili hem de motorun teknik özellikleri ve kullanım özellikleri ile ilgili bilgi sahibi olduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda rodajı yolda nasıl yaptık diye devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.